Saatinde tekrar görüşmek üzere diyoruz ve hemen arkadaşımız Ceylan Olcaş Balta'ya dönüyoruz. Çünkü Ceylan'ın yanında BIST Başkanı İbrahim Turhan var. Ceylan.
Evet, ikinci düzenlemeler ışığında yeni sermaye piyasası kanununu konuştuk az önce Borsa İstanbul'da düzenlenen toplantı çerçevesinde. Şimdi ise yanımızda Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Turhan var. İbrahim Bey, hoş geldiniz diyelim öncelikle yayınımıza.
Ben de size hoş geldiniz diyeyim borsamıza.
Öncelikle içerideki konuşmanıza birazcık atıfta bulunmak istiyorum. İstanbul Finans Merkezi'nin Türkiye'nin kaderi için son derece hayati bir proje olduğundan bahsettiniz ve tasarruflardan özellikle bahsettiniz. Buna birazcık değinmek istiyorum. Şimdi hükümetin orta vadeli plan çerçevesinde de her zaman söylenilen sözlerinde de iç tasarrufun önemine hep dikkat çekiliyor. Siz de dediniz ki Türkiye önümüzdeki 10 yıl tasarrufların, iç tasarrufların dışında dış finansmana da ihtiyaç duyacak. Hani bir çelişki var mı burada? Yani 10 sene.
Yok, hayır, çelişki yok. Şöyle ifade edeyim. Şimdi tabii ki iç tasarrufların büyütülmesi çok önemli. Zaten bütün yapmaya çalıştığımız da o. Yani siz de hatırlayacaksınız, çeşitli vesilelerle Türkiye'de sermaye piyasalarında oyunun kurallarının yeniden yazılması, yeni baştan bir tasarıma ihtiyaç var diye sürekli söylüyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de yurt içi tasarruf oranlarını yükseltmek. Yani hem yatırımcıları tasarrufa yönlendirmek hem de bu tasarrufun doğru araçlarla yapılmasını sağlamak lazım. Yani tasarruf yapıyorum diye insanların bilezik aldığı ya da ev satın aldığı bir ortamda ne oluyor? Bunlar milli gelir istatistiklerine tasarruf olarak yansımıyor. O insanlar onu tasarruf saikiyle yapmaları bu sorunu çözmüyor. Yani dolayısıyla bunları finansal tasarruf haline dönüştürmemiz ve sistemde gerçekten üretime, gerçekten yatırıma, gerçekten istihdama dönüşebilecek bir hale getirmemiz lazım. Bu bir taraf ki bu konuya vurgu yapılmasını orta vadeli programda gerçekten ben de çok önemsiyorum. Ancak öte yandan bir de şu gerçek var. Şimdi Türkiye başka bazı ülkelerdeki gibi demokratik hakların kısıtlandığı, özgürlüklerin kısıtlandığı ve tasarrufun zorunlu bir yol olarak insanların önüne konulduğu bir modeli tercih edemez kuşkusuz. Nasıl tasarruf edersiniz? İki saikle tasarruf eder insanlar. Ya gelecekten endişe duydukları için ya gelecekten umut besledik, geleceğe umut besledikleri için. Şimdi bazı modeller Sosyal güvenliğin tamamen ortadan kaldırıldığı, vergi oranlarının çok yükseltildiği, örgütlenme özgürlüklerinin tanınmadığı yapılar içerisinde zorunlu olarak insanları tasarruf yapmaya sevk edebiliyor. Bu geçmişte 1960'larda 70'lerde birçok ülkede denendi. Ama biz bugün demokratik ve açık bir toplum içerisinde piyasa ekonomisinden asla ve asla taviz vermeden, açık ekonomiden asla ve asla vazgeçmeden, bu konuda tereddüt bile oluşturmayacak şekilde tasarruf oranlarını yükseltmek istiyorsak bu ancak umutla olabilir. Onun için mutlaka yatırım araçları çeşitlendirilecek, yatırımlar cazip hale getirilecek, yatırımcılar, bireyler, firmalar bu konuda özendirilecek ama bunu da kabul etmemiz lazım ki bu hemen bugünden yarına radikal bir şekilde değişemez. Oysa Türkiye'nin içeride de demin ifade ettiğim gibi zengin, müreffeh ülkeler kategorisine girmesi, yani kişi başına gelirini 20 bin doların üzerine çıkarabilmesi için her yıl milli gelirin %22'si ila 25'i kadar yatırım yapması lazım. Bugünkü yurt içi tasarruf oranlarımız dikkate alındığın zaman bu o seviyeye gelinceye kadar, yani yurt içi yatırımlarımızı yurt içi tasarruflarımızla karşılayabilecek seviyeye gelinceye kadar biz büyümeden de vazgeçemeyeceğimize göre bir miktar daha yurt dışı tasarruflardan istifade etmeye devam etmemiz gerekir.
Yani bu umudun tamamen sağlanmış olması için bir 10 sene daha beklememiz gerekecek diyorsunuz.
Hem umudun hem kişi başına milli gelirin hem yatırım ortamının hepsinin aynı anda iyileştirilmesi.
Gelirin de yükselmesi için. Peki diğer yandan bir ziyaretiniz oldu. Bayram öncesinde bir Amerika ziyaretiniz oldu. O nasıl geçti? Kimlerle temas kurdunuz? Neler görüşüldü orada?
Aslında tabii önce Londra'da başladık. Londra, New York, Washington, San Francisco böyle zincirleme bir toplantılar dizisi vardı. Bu son derece verimli geçti. Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta öyle söyleyeyim ki bu geziye birlikte çıktığımız arkadaşlarımızın her biri aynı anda farklı toplantılardaydı. Yani boşta kalan hiç kimse olmuyordu. Yani yok, çünkü tek kişinin yetişebileceği bir program değildi bu. Büyük bir memnuniyetle ben şunu gördüm ki küresel piyasaların içinde bulunduğu bu belirsizlik ortamında, küresel ekonominin bu kadar zorluklar içerisinde olduğu bir dönemde hem de Türkiye ve Türkiye'nin içinde bulunduğu yükselen piyasa ekonomilerine ilişkin yaklaşımların, algıların belli oranda değiştiği bir dönemde yatırımcıların özellikle borsamıza bir şirket olarak bu kadar ilgi göstermiş olmasından memnuniyet duydum tabii. Bu tabii hem bizim şirket olarak performansımızın hem de aslında Türkiye'ye ve sermaye piyasalarında yaşanan bu köklü değişime olan güvenin bir göstergesi diye düşünüyorum.
Peki türlü çeşitli temaslarda da bulundunuz. Demin konuşmanızda da ona yakın küresel yatırımcı görüşme için bizzat borsayı istiyor dediniz ama kimlerdir bunlar?
Evet.
Nasıl bir işbirliği söz konusu stratejik anlamda?
Şimdi bakın, bizim bütün amacımız Borsa İstanbul'u İstanbul Finans Merkezi projesinin gerçekleşmesi için oynaması gereken rolü oynamaya hazır hale getirmek. Bunun için biliyorsunuz işte teknoloji alanında bir adım attık. Nasdaq'la hem teknoloji hem brand enhancement hem pazarlama hem network, yani bu konularda çok geniş kapsamlı, hem de sadece Türkiye ile değil, Türkiye ile sınırlı değil, bölgeyi de içerecek şekilde bir anlaşma yapma yolunda ilerliyoruz. Umuyorum inşallah Aralık içerisinde de Nasdaq Genel Müdürü, CEO'su Bob Greifeld'le birlikte bu anlaşmayı imzalayabiliriz. Öte yandan tabii aynı zamanda Borsa İstanbul'un bilinirliğini, erişilebilirliğini ve Borsa İstanbul'un başka piyasalara erişimini arttıracak, güvenilirliğini, kredibilitesini üst düzeye getirecek, yabancı yatırımcıların gözünde Borsa İstanbul dendiği zaman gerçekten olumlu bir imaj oluşmasını sağlayacak bir biliyorsunuz stratejik ortaklık arayışı içindeyiz aynı zamanda. Burada da gerçekten varlıklarıyla hem kurumsal yönetişim anlamında hem küresel tanınırlık, bilinirlik anlamında hem şirketimize hem sermaye piyasamıza hem ülkemize katkı sağlayacak büyük kurumsal yatırımcılar ile görüşmeyi biz tercih ediyoruz. Büyük bir memnuniyetle yine ifade edeyim ki demin içeride de söyledim. Ona yakın bu ölçekte, yani küresel ölçekte bilinir, ismiyle size katkı sağlayacak, katma değer sağlayacak kurumsal yatırımcıyla görüşme imkanım oldu. Yani son derece olumlu bir izlenimle ben Türkiye'ye döndüm. Tabii önümüzdeki dönemde bu konuda çalışmalarımızı yürüteceğiz. Pay sahiplerimizle, biliyorsunuz bizim bir şirket olarak pay sahiplerimiz var. Otoritelerle, düzenleyici, denetleyici otoritelerle, kamu otoriteleriyle bu görüşmelerimizi paylaşarak bu çerçevede en uygun olabilecek adayları belirleyerek Borsa İstanbul'a yine yeni bir takım paydaşlar katmayı düşünüyoruz.
Bu ona yakın küresel yatırımcıyla ön anlaşmalar imzalandı mı peki?
Şimdi bunların önemli bir kısmıyla Non-Disclosure Agreement diye isimlendirilen, yani karşılıklı sırların saklanmasını ve bu görüşmelerin gizlilik içinde sürdürülmesini mümkün kılan anlaşmalardan imzaladık. Onun için de zaten size burada daha fazla bilgi veremiyorum.
Ama çoğunluğu zannediyorum Amerikan şirketleri.
Küresel isimler bunlar hepsi.
Washington'daki görüşmeleriniz nasıldı peki?
Yani görüşmelerimizin belki de yani bu programın en verimli noktalarından birisi Washington'daki faaliyetlerimiz oldu. Bir kere orada ilk defa İstanbul Finans Merkezi konulu uluslararası bir toplantı düzenledik. Şimdi bu toplantılar IMF Dünya Bankası yıllık toplantılarıyla aynı anda gerçekleşti. Yine aynı anda biliyorsunuz dünyanın finans sektöründeki en büyük toplantılarından olan Uluslararası Finans Enstitüsü'nün, IIF'in yıllık toplantıları da o sırada Washington'da oluyordu. Dolayısıyla belki toplantının başından sonuna kadar yani herkesin izlemesini zaten beklemiyorduk. Ama o dönemde böyle bir toplantının Washington'da yapılmış olması, açılışta Sayın Başbakan Yardımcımızın konuşması sırasında salondaki üst düzey katılım, panellerde konuşmacı olmayı kabul eden isimler hakikaten yani beni çok tatmin etti doğrusu. Bir de bu tabii bu alandaki bizim ilk toplantımızdı. Bu toplantıların inşallah arkası gelecek ve bunlar arttıkça inanıyorum ki bu da Borsa İstanbul'un ve Türkiye sermaye piyasalarının küresel bilinirliğine olumlu katkı sağlayacak. Yine o toplantının arkasından orada da birkaç görüşmemiz oldu. Oraya da gelmişler. Hem toplantıdan sonra da bizimle görüşmek istediler. Yani oradan ben University of California Berkeley'de bir konferansa special guest olarak davetliydim. Uçağımı zor yakaladım. Yani uçağıma zor yetiştim, öyle diyeyim. Yani hani vakit olsaydı biraz daha şu, sabah saat 6'da benimle görüşmek için randevu talep edenler oldu.
Biraz daha kalsaydınız 10 değil de 20 mi olurdu?
Vallahi bilemiyorum yani.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için Sayın Turhan.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Turhan'ın açıklamaları geldi ekranlara. Kısa bir aramız var, aradan sonra buradayız.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.